Küçük Emir geceleri uyumakta çok zorlanıyordu. Gözlerini kapatıyor, yorganın altına giriyor ama bir türlü uykuya dalamıyordu. Annesi ona güzel masallar anlatıyor, babası en sevdiği peluşunu getiriyordu ama nafile. Ne yapsalar da Emir'in gözleri bir türlü kapanmıyordu. Bir gece Emir tavana bakarak uykunun gelmesini beklerken odasında garip bir ses duydu. Hıp hıp, hop hop, cik cik, tık tık. Emir gözlerini kocaman açtı. Bu da neydi diye düşündü. Ses yatağının hemen yanındaki oyuncak kutusundan geliyordu. Korkuyla battaniyesini başına çekti ama merakı daha ağır bastı. Yavaşça battaniyesini indirip oyuncak kutusuna doğru yaklaştı. Tam kapağını kaldıracaktı ki kutudan minik, tombul bir farecik fırladı. Ama bu sıradan bir fare değildi. Üzerinde mavi çizgili pijamalar, başında uykucu şapkası vardı. Ama en komik olanı minicik patileriyle gözlerini ovuşturmasıydı. Emir şaşkınlıkla bağırdı. "Aa, sen de kimsin?" Farecik sanki bu soru çok komikmiş gibi kıkırdadı. Kuyruğunu sallayıp esneyerek konuştu. Ben uyku kaçıran farecik. Ne zaman bir çocuk uyuyamazsa ben gelir ona yardım ederim. Emir kaşlarını çattı. Ama benim uykuya ihtiyacım var. Senin adın neden uyku kaçıran? Farecik kıkırdayarak yere atladı ve hop hop zıplamaya başladı. Çünkü ben önce uykunu kaçırırım, sonra seni öyle bir yorarım ki göz kapakların kapanıverir. Emir bir yandan gülüyor, bir yandan da bu komik farecikle ne yapacağını bilemiyordu. Ama merakı iyice artmıştı. Eğilerek sordu. Peki, nasıl yapacaksın bunu? Farecik ellerini beline koyup ciddi bir yüz ifadesi takındı. Şimdi benimle zıpla. Ve hop. Farecik havaya sıçradı. Hop, hop, hop. Emir önce biraz tereddüt etti ama sonra dayanamayıp o da zıplamaya başladı. Önce yavaş, sonra daha hızlı, sonra daha da hızlı. Bir sağa, bir sola, bir yukarı, bir aşağı. Hatta o kadar çok zıpladılar ki ise Emir'in ayakları yoruldu, nefesi kesildi. Emir gülerek yere oturdu. Çok yoruldum. Farecik. Farecik göz kırptı. İşte benim sırrım bu. Önce eğlendirir, sonra uykuyu fısıldarım. Emir esnemeye başladı. Gözleri kendiliğinden kapanıyordu. Yatağına geri tırmandı, başını yastığa koydu ve kocaman bir esneme daha yaptı. Sanırım bu sefer gerçekten uykum geldi. Farecik battaniyesini usulca üzerine örttü ve minicik bir ninni mırıldandı. Mışıl mışıl, pışıl pışıl, tatlı rüyalar, yıldız ışıl ışıl. Minik Emir uykuya dalar. Sabaha kadar rüyalar sarar.
Emir, bu güzel ninniyi dinlerken çoktan tatlı rüyalara dalmıştı. Farecik yavaşça Emir'in oyuncaklarının arasına kıvrıldı ve kendi de esneyerek gözlerini kapattı. O günden sonra ne zaman Emir uyuyamazsa minik uyku kaçıran farecik tekrar gelip onu biraz yoruyor, sonra tatlı bir uykuya göndermeyi başarıyordu. Ve böylece Emir artık uykuya dalmakta hiç zorlanmadı.